Geçmiş olsun. Ameliyatınız bitti, dinlendiniz. Şimdi taburcu etme zamanı.
Çok teşekkür ederim.
Nereden geldiniz bize?
Ben Avusturya'dan geldim.
Tamam. Kaç saat oldu hastanede yatalı?
Saat 8'de giriş yaptım.
Evet.
Çok iyi ilgilendiler. Sonra beni ameliyathaneye hazırladılar.
Tamam.
Kan aldılar.
Tamam. Bütün testlerin zaten normal çıktı. O yüzden biz seni ameliyata aldık.
Evet.
Şu an tahmini yattığından itibaren 6 saat oldu ve taburcu oluyorsun. Nasıl hissediyorsun kendini?
Evet. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ağrı ve sızıyı fazla hissetmiyorum.
Harika.
Anestezinin etkisi de geçti. O yüzden artık çıkabilirim diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam. Çok güzel. Peki hangi ameliyat için gelmiştin bize?
Dudak estetiği.
Dudak estetiği.
Hı?
Ne zaman eve dönmeyi planlıyorsun?
Yarın sabah uçakla tekrar dönüyorum.
Çok güzel. Rahatlıkla gidebilirsin. Üçüncü günden sonra da tamamen normal hayatına dönebilirsin. İş hayatı, normal hayat, duş almak hepsi serbest oluyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun doktor bey.
Biz teşekkür ederiz. En ufak bir şey olduğunda WhatsApp numaramız var zaten. Oradan bizi arayabiliyorsun, yazabiliyorsun. Gelmiş geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.